iki bin yirmi yılı pandemi oldu, futbol durdu. Nasıl geçti iki bin yirmi yılı?
E, sizin de bahsettiğiniz gibi e, futbol durdu. E, hemen hemen bütün sportif faaliyetler e, dibe vurdu. Türkiye'de ve Düzce'de hiçbir spor faaliyeti doğru dürüst yapıl- yapılamıyor. Sadece bildiğiniz gibi profesyoneller oynuyor. Ama amatör e, olduğu gibi e, bütün spor branşlarında özellikle durma noktasına geldi. Bazı bireysel sporlarda sporcular kendi imkanlarıyla idmanlarına e, devam etseler de amatör spor e, iki bin yirmi yılında yok sayılacak derecede e, bitmiş durumda. Ama inşallah iki bin yirmi bir yılında yapılan, e, yapılacak önlemler aşıyla inşallah bu illetten kurtulduğumuzda e, iki bin yirmi bir yılına hızla hazırlanıyoruz. İnşallah Şubat ayından sonra e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği kararla, Bilim Kurulu'nun önerileriyle e, inşallah iki bin yirmi birde e, tüm amatör branşlarda faaliyetlerimize devam etmeyi umuyoruz. E, bu hasta vaka sayıları e, ve pandemi süreci biteceğine de inanıyoruz inşallah. Devletimiz bu konuda gereken bütün önlemleri e, alıyor ve almaya devam edecektir. E, iki bin yirmi bir yılı bir yıl kaybetmemize rağmen e, üstüne koyup e, iki yıllık bir programla inşallah amatör sporu daha ileri taşımaya gayret edeceğiz.
Teşekkür ederiz.